Merhaba Gizli Ekürü kanalı izleyicileri, ben Onur Tokgöz. 27 Ekim Devirli Bursa Yarış Programı ile birlikteyiz. Uzun aradan sonra özellikle takip atlarımın denk geldiği bu Bursa Yarış Programı'nda sizlerle buluşmaktan mutluluk duyarım. Malumunuz Cuma günkü Bursa programından 15 milyonluk bir tevzi devretti bugüne. Yarınki bugünkü eklenecek ikramiyeyi de göz önünde bulundurduğumuzda 40 milyona yakın bir tevziden bahsediyoruz. Konsantrasyonum ikinci altılı ganyan nezdinde olduğu için birinci altılı ganyanı pas geçip yorumlarımı devirli altılı ganyan nezdinde vereceğim. Koşu günü yarış saatinde yağmur beklenmiyor. Yalnız pist değişikliği olsa dahi altılı ganyan kurgum değişmeyecektir. Sadece önereceğim atların sırası değişebilir. Altılı ganyan kurgum en geniş hali 720 TL, ekonomik kurgumda 360 TL tutarında olacak. 5. ayaktaki önereceğim teki tek atarsınız 360 TL, rakibiyle birlikte yazarsanız da 720 TL tutarında olacak. Ve günün ilk ayağıyla yorumlarıma başlamak istiyorum. Devirli altılı ganyan start vereceğimiz handikap 15 mücadelesi 1300 çim pistte gerçekleşecek. Buradaki koşu gidişatına baktığımızda evet, Timirbike rakiplerine oranla kulvar avantajını değerlendirip burayı bir solukta çıktığı gibi bitirebilir. Eğer aşağıdaki atlardan 7 numaralı Hane Kız ve 9 numaralı Sultan Ferman'ı öne alır diyorsanız da Timirbike ön arkası da gidebiliyor. Usta pilotuyla birlikte viraja kadar sabırlı bir şekilde bekleyip daha sonra bu rakiplerini atlayıp geriden gelenlere direnebilir. Eğer koşudaki hafif kilolu atların da koşunun temposuna etki ettiği takdirde de bu sefer bunu geriye çevirmeyecek olan 2 numaralı Kara Ayhan ve 4 numaralı Serpençe'yi de yazıp temkinli bir şekilde devirli altılı ganyana başlamak istiyorum. Bu koşudaki sıralamam 3, 2 ve 4 şeklinde olacak. Devirli altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde 15.30'da kısa vade 7 mücadelesi olacak ve 1800 metre çim pistte izleyeceğimiz bu İngiliz arıkanlardan favorim 6 numaralı Wolf of Prote olacak. Henüz gücü ve sınırını bilmediğimiz bu safkan adeta güç testine çıkacak. Evet, yukarıda kendisine oranla daha tecrübeli ve handikap puanı yüksek atlar bulunmakla birlikte ben rakibi Hanover'i bugün çok kaçıracağını düşünmediğim 6 numaralı Wolf of Prote'yi sizlere favori hanesini öneriyorum. Rakip hanesinde gidişat avantajı bulunan 1 numaralı Hanover. Her ne kadar çim pistte eksik olsa da ben bugün gidişat avantajını bulduğunu düşünüyorum. Çünkü son koşusunu, yani önde kim sıkıştırır Hanover'i? Biraz Çerkez köylü mü? Bence ön arkası bekler. 9 numaralı Bolt Surgeon son koşusunu çıktığı gibi bitirdi. Yalnız antrenöre baktığımızda Hanover'le aynı antrenöre sahip. Yani gidip de önde Hanover'i boz demeyecektir antrenörü. Bundan dolayı bir numara Hanover'i yazmakla birlikte son Hanover'le birlikte mücadele ettiği koşusunda onun kuyruğunda takip edip ama Hanover'in düşük tempodan faydalanarak kazandığı koşusundan ikincilikle ayrılan 2 numaralı Quantum of Solace'ı da yazmaktan yanayım. Ben bu üç atın bu koşu için yeterli olduğunu düşünüyorum. Günün ikinci ayağındaki sıralamam 6, 1 ve 2 şeklinde olacak.
Günün 3. ayağına geldiğimizde 1300 metrelik sürat koşusunda açıkçası burada bir ata çok yükselmiştim. Kendisi bariz ben buradayım diyor. Yalnız çok kısa aradan dönecek olmasından dolayı yanına rakipleri önereceğim. Kimden bahsediyorum? 6 numaralı Can Oğulcan. 1 numaralı kulvarı bulmuş. Üzerine kendisini yakından tanıyan Nevzat Avcı bulunmakta. Burayı bir solukta çıktığı gibi bitirebilir. Tek korkum son koşusunda Kaysbert yavrusu Dündarzade ile birlikte yaklaşık bir 300-400 metrelik lut yapmıştı. Ve o Kaysbert'le girdiği mücadeleden sadece 6 gün sonra buraya katılacak olması benim için soru işareti. Evet, bugün önde kendisini aradan, her ne kadar aradan gelecek olsa da 1 numaralı Demir Kardeşler kendisini önde sıkıştıracaktır. Eğer bundan etkilenmediği takdirden, son koşudan etkilenmezse 6 numaralı Can Oğulcan'ın kazanması normal sonuç olur. Ben kendisine rakipler önereceğim çünkü gerçekten son koşusundan eğer bir şeyler götürdüyse kendisinden istediğimiz performans alamayız. Rakip kim? 1 numaralı Demir Kardeşler her ne kadar aradan gelecek olsa da ön arkası bekleyip Can Oğulcan'ı yorgun yakalayıp kendisi atlayabilir ve geriden gelenlere direnebilir. Eğer bu ikili yasana yabana yaptığı takdirde de bu seferden arkadan gelenleri aradım. Bunlar kimler? 2 numaralı Rockstar, 9 numaralı Rock Iron ve her ne kadar bu grubun atı değilmiş gibi gözükse de önde mahşeri tempolar oluşursa da 4 numaralı Gideros Kaysbert yavrusu olmanın verdiği avantajla sürpriz bir ganyanla buraya vurabilir. Günün 3. ayağındaki sıralamam 6 numaralı Can Oğulcan'ı rakiplerin önünde buluyorum. Rakip hanesinde eksik koştuğu takdirde 1 numaralı Demir Kardeşler, 2 numaralı Rockstar, 9 numaralı Rock Iron ve 4 numaralı Gideros şeklinde olacak. Günün 4. ayağına geldiğimizde bir diğer kısa vade mücadele 1400 metre kum pistte Arap atları arasında olacak. Oldukça kaliteli atlar bir araya gelmiş nispeten. Buraya baktığımda gidişat avantajını cebinde bulunduran 4 numaralı Göreme Bey'i rakipleri tarafından biraz nefes verilirse burayı bir solukta çıktığı gibi bitirebilir. Rakip hanesinde her ne kadar ağır sikletle buraya katılacak olsa da 2 numaralı Aslan Hatip sonlardaki etkili sprintiyle rakiplerini vurabilir. Aynı stilde, benzer stilde koşacak olan 5 numaralı Hızlı Sinan nispeten kilo avantajı da bulunmakta. Ve son sıradan da ön arkası takip edeceği bu mücadelede gücüyle burayı kazanabilecek olan 3 numaralı Süper Sony'yi de yazmaktan yanayım. Günün 4. ayağındaki sıralamam 4, 2, 5 ve 3 şeklinde olacak. Günün 5. ayağında 1300 metre çim pistte yapılacak olan Maiden koşuda açıkçası bütün şartları lehine bir şekilde denk getiren 2 numaralı Master of the Seas'in burayı bir solukta çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Sebeplerine gelecek olursak son koşusundaki kum pistte verdiği derece 1.15'in altına indirmekle birlikte ondan bir önceki 1500'lük mücadelesinde de son metrelere kadar direnmişti. Bugün kendisi apranti indirimini bulmuş. Bence yukarıdaki ve aşağısındaki rakipleri ağır kiloyla da yakalamış. Burayı bir solukta bitirmesini bekledim.
Master of the Seas'i ekonomik kurgulara tek öneriyorum. Kendisine tek bir rakip görüyorum. O da özellikle son kısa vade mücadelesinde değil, ondan bir önceki mücadelesinde kulvar bulamamasına rağmen önü açıldığı anda dolduran ve o koşudan ikincilikle ayrılan bir numaralı Lord of the Dragon kilodan etkilenmediği ve gerilerden çok takip etmediği takdirde 2 numaralı Master of the Seas'e rakip olacaktır. Günün 5. ayağındaki sıralamam ekonomik kurgular için Master of the Seas, normal kurgular için de 1 numaralı Lord of Dragon'u rakiphanesine öneriyorum. Günün kapanış ayağına geldiğimizde 1900 metre kum pistte yapılacak olan bu mücadelede özellikle son koşusundaki etkili performansıyla buraya gelecek olan 4 numaralı Hot Warrior koşunun haklı favorisidir. Kendisine tek bir rakip önereceğim. Koşu gidişatında önde gidecek hiçbir atı bulamadım. Muhtemelen öne isteyecek olan 2 numaralı Wings of Freedom rakiplerinden biraz pres görmediği takdirde, çünkü baktığımızda burada öne isteyecek at da bulunmamakta, gidişat avantajını cebine bulunduran 2 numaralı Wings of Freedom burayı çıktığı gibi bitirebilir. Günün kapanış ayağındaki sıralamam 4 ve 2 şeklinde olacak. Buraya kadar izlediğiniz için, kanalımıza olan ilginiz ve desteğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımızdaki konuk yorumcularla birlikte başta Mustafa abi olmak üzere umarım yeni kış sezonunda sizlere faydalı olacağımız bir sezon bizleri bekliyordur. Tekrardan herkese bol şanslar diler, saygılarımı sunarım.